Selamlar. Bugün de gençlere değil, ileri yaştaki erkeklerin neden cinsellikle ilgili sorunları oluyor, bu konu üzerine değineceğiz. Ya da ileri yaşta geldiğimizde, sizler geldiğinizde, biz artık yavaş yavaş geliyoruz. İleri yaşa geldiğinizde cinselliği korumak için neler yapmalıyız? Bu videodan çıkarımlar olabilir. Şimdi ileri yaşta erkek cinselliği deyince herkesin aklına eskiden tanımlanan ama şu an çok da gerçekliği olmayan andropoz durumu geliyor. Andropozun zaten olmadığını daha önceki videolarda söyledik. Andropoz yerine artık yaşlanan erkek sendromu kelimesini kullanıyoruz. Andropozla ilgili bildiğiniz her şeyi unutabilirsiniz. Çünkü andropoz artık erkeklerde, kadınlardaki menopoz gibi bir durumun karşılığı değil. Hatta hiç erkeklerde olmayan bir durum. Bir ara böyle tarihsel olarak söylenmiş, yıllarca inanılmış. iki bin onlarda falan artık böyle bir durumun olmadığı, seksen yaşındaki adamın da gayet iyi olduğu, andropozla hiç ilişkisi olmadığı, çocuk sahibi olabildiği, eğer birazdan söyleyeceğim şeylere dikkat eder ise cinsellikte de çok bir şey kaybetmeyeceğini anlatıyor. Onun için yaşlanan erkek sendromu demek bizim için daha doğru bir tanım. Peki ileri yaşta erkeklerin cinselliği olur mu? Bundan başlayalım. Tabii ki olur. Ama bir şeyi kabul etmek lazım. Şunu net kabul etmek lazım. Arkadaşlar hiçbir zaman on sekiz, on dokuz, yirmi yaşındaki gibi olmaz. Yüzünüzün olmadığı gibi, yüzünüzde kırışıklıklar olduğu gibi, kalbinizin olmadığı gibi, karaciğerinizin olmadığı gibi, böbreğinizin olmadığı gibi penisin de ereksiyonu boşalması ve testisin ürettiği sperm kalitesi yaşa bağlı maalesef değişir. Yani siz ne kadar düzgün yaşarsanız yaşayın. Hatta son yıllarda ereksiyon bozukluğu için kullandığımız egzozom tedavisi var ya, egzozomun bir tane üretilme yeri de süper insanlardan alınan egzozomlar. Bunu da ayrı bir konu olarak değerlendiririz ama süper insan tanımı genetik olarak hiçbir hastalığı yok. Sülalesinin yok. <laughs> Güzel bir şey değil mi? Mükemmel şartlarda yaşıyor. Hayat stresleri minimum ve hiçbir ameliyat dahi geçirmemiş olan hastaların kanından elde edilen egzozomları artık yeni yeni iyileşme ve güzelleşme uygulamalarında kullanıyorlar. Süper insan dahi olsanız sizin doku yaşlanmasından, doku apoptozisinden dolayı mutlaka ve mutlaka gençlere yönelik bir farkınız olacaktır. Öncelikle bunu kabul edelim. Gençler gibi böyle her sabah ereksiyonu yaşayamazsınız. Ama ileri yaşlarda da sabah ereksiyonu yaşamalısınız. Yaşamıyorsanız yine sıkıntı vardır. Yani yaşlılarda sabah ereksiyonu olmaz diye bir kaide yok. Eğer sabah ereksiyonu kırk beş yaş üstünde yaşamıyorsanız bir hastalığın, bir ereksiyon bozukluğunun, bir damar patolojisinin göstergesi olabilir. Ki istediğiniz zaman cinsel ilişkiye girebilme arzusu, yani cinsel istek. Yaş ne olursa olsun erkekler aslında hep kendini on sekiz hisseder. Onu gösteremez ama hep kendini on sekiz hisseder. Çünkü cinsel isteği esas belirleyen psikolojik durum, psikolojik durum ve hormonal durumdur. Eğer testosteron, F S H, L H, prolaktin seviyeniz yaşınıza göre, onların da belli klasifikasyonları var. Yaşınıza göre normal range'de ise tabii ki on sekiz, on dokuz, yirmi yaşındaki bir gencin aklına geldiği kadar sık olmamakla birlikte sizin de cinsel isteğinizin mutlaka olması gerekiyor. Yani altmış yaşındasınız, aklınıza hiç cinsellik gelmiyorsa bu da bir sorun. Demek ki cinsel istek de var. Boşalma süresi. Boşalma süresi gerek tecrübe, gerekse yaşanılan ilişkilerin vermiş olduğu öğrenimle ayarlanabiliyor olması lazım. Yani altmış yaşındaysanız, hala erken boşalıyorsanız altta yatan kesin yine bir şey var. Ve yüksek ihtimalle de nörolojik hastalıklar çıkıyor. Dördüncüsü, iki ilişki arasında geçen bak süresi. Aslında yeniden ereksiyona gelebilme süresi. Birinci ilişkiyle ikinci ilişki arasındaki o sürenin uzaması. Genç yaş bandında bu süre çok kısadır. Genellikle yarım saatin altındadır. Orta yaş bandında bu süre iki saate kadar vurabilir. Ama altmış yaşında da aynı günde iki kez cinsel ilişkiye girebilecek kadar zaman olmalı. Yani ben bir kez ilişkiye girdim, altmış yaşındayım, ikinci ilişki için bana bir üç gün <laughs> müsaade edin diyorsanız bu da aslında altta yatan bir hastalığın habercisi olabilir. Peki bunları neler belirler? Sizin bugüne kadarki cinsel geçmişiniz bunu inanılmaz belirler. Eğer hovarda bir tip olarak yaşadıysanız, herkesten cinsel yolla bulaşan hastalık kaptıysanız tedavi olmuş olabilirsiniz. Ama kaptıysanız bunların mutlaka izlerini göreceksiniz. Cinsel deneyim çok önemli. Cinsel deneyimin organik etkilerinin olduğu gibi psikolojik etkileri de var. Yani sadece damar hasarı, geçirilmiş o viral ve bakteriyel enfeksiyonların damar üzerinde vermiş olduğu hasarı boş verin. Her ilişki aynı zamanda da bir psikolojik sınav niteliğindedir. Bundan dolayı da mutlaka ve mutlaka sizin öğrenme eğriniz gelişir. Bu negatif de olabilir, pozitif de olabilir. İki, hastalıklarınız. Şimdi altmış yaşındaki şeker hastasıyla altmış yaşındaki tansiyon hastasıyla altmış yaşında hiçbir hastalığı olmayanlar arasında ciddi bir cinsellik farkı vardır. Bunu maalesef yaşamınızdaki bir sınav olarak değerlendirmeyin. Mutlaka doktora başvurun. Çünkü damar patolojisi yapabilecek her hastalık ve bu hastalıkla ilgili kullanılan her ilaç damarlara zarar verebilir. Yani mevcut tıbbi geçmişiniz bunu mutlaka belirler. Bunun dışında kronik hastalıktan ziyade mesela rektum tümöründen ameliyat olduysanız oradaki damar sinir paketleri yaralanacağı için, prostat kanserinden ameliyat olduysanız oradaki damar sinir paketleri yaralanacağı için, oraya künt ya da penetran bir travma, yani trafik kazası ya da bıçaklanma gibi bir şeyler geçirdiyseniz oradaki damar sinir paketleri yaralanacağı için yine sizin ereksiyonunuzda, boşalmanızda ya da orgazm olmanızda sorun olabilir.
Demek ki aslında yaşlanan erkek sendromunda, ileri yaş erkek cinselliğinde gençlikten yatırım yapmak lazım gençler. Bu videoyu izleyen gençlerin yediklerinden, içtiklerinden, kullandıkları ilaçlardan artı tüm tıbbi geçmişinden ileride sorumlu olacağının işareti. Çünkü altmış yaş üstü birisi bana geldiğinde benim ona ilk sorduğum sorulardan bir tanesi cinsellik haritası. Eskiden ne yaptın? Hızlı mı yaşardın? Tek eşli miydin? Değil miydin? Cinsel yolla bulaşan bir hastalık kaptın mı? Şekerin, tansiyonun, damarsal bir patolojin var mı? Hiç trafik kazası, kaza, bela gibi bir şey geçirdin mi? Ateşli hastalık geçirdin mi? Ya da gençlikte performans arttırmak için şu yaptığınız saçma sapan vakum cihazları, penis çekme cihazları, bir de böyle ilk yeni birisiyle tanıştığınızda çaktırmadan aldığınız cinsel güç arttıran ilaçlar ya da aktardan dozunu bilmediğiniz aslında içerisinde hep tadalafil ve sildenafil dediğimiz maddelerin olduğu ilaçları almanız da yaşlılığınızda size sıkıntı çıkartacak. Çünkü siz ilaçlara genç yaşınızda tolerans geliştirdiniz. Vücudu alıştırdınız. Bizim verebileceğimiz başka bir ilaç kalmadı. Bunların hepsini sorgulayıp gençliğinizden beri yaşamış olduğunuz tüm hayatı bilmelisiniz. Peki çözümü var mı? Tabii ki çözümü var. Ama çözümü hasar derecesine göre değişir. Mutlaka altta yatan hastalığın kontrolü, sizin şu anki durumunuzu belirtir testlerden sonra onarılıp onarılamayacağı, özellikle kar zaman hesabı yapılması. Örnek veriyorum, seksen yaşındasınız ve orta derecede ereksiyon bozukluğunuz var. Rejeneratif tedavilere cevap verip sonrasında giderek artan bir trendde ereksiyonunuzu arttırmanız için hayatta zamanınız olmayabilir. Bunu işte karşılıklı karar vermemiz lazım. Yani kafanızda cinselliği yaşayacağım son beş on yıl diyorsanız penil protez de sizin için tedavi seçeneği olabilir. Yani kendiniz bir tanıya ve tedaviye Google ve yapay zeka uygulamalarından gitmeden önce mutlaka bir androlojiye, mümkünse androexpertise'a gelip bunları tamamen masaya yatırmamız gerekiyor. Bunun için yaşlanmaktan korkmayalım. Yaşlılıkta cinsel hayat olmayacağını düşünmeyelim ama gençlikten yaşlılığımıza yatırım yapmayı da unutmayalım. Şu anki gençlik tipini mesela hiç beğenmiyorum. İnanılmaz eğitimsizler zaten. Onu geçiyorum. Bilgiye kolay ulaşabildikleri için bilgiyi araştırmıyorlar. Lazım olduğunda bakıyorlar. Bu çok yanlış. Bu tavır yanlış. Okumaya değer vermiyorlar. Araştırmaya değer vermiyorlar. Kendisine saygısı olmayanın karşı partnerine de saygısı olmuyor. Böylelikle farklı farklı partnerlerle cinselliği yaşamayı sanki matah bir şeymiş gibi değerlendiriyorlar. Böyle olunca kronik prostatizm dediğimiz kronik pelvik ağrı sendromları Ve o bölgedeki viral ve bakterilerin hasarları artıyor. Artı cinsel güç arttırıcı, aktarsal, bitkisel ya da kimyasal ilaçlar kullanıyorlar. İnanılmaz kötü. Artı tütün ve tütün mamulleri kullanıyorlar. Ve onların bir fort üstünü de kullanıyorlar. Marihuana ve onların benzerleri arkadaşları. Onların da bir üstü kokain ve o tarz maddeler. Hatta bazı haberlerde duyuyorsunuz metamfetamin ve bunun da bağımlılığının arttığını görüyoruz. Bunların hepsi damar hasarı yaptığı için maalesef yaşlılığa kalmadan bile sizin ereksiyon kapasitenizi bozabilir. Doğru düzgün bir cinsel eğitim anne ve baba vermemiş oluyor. Çünkü bir önceki nesilde de bu konu hep bir tabuydu. Zaten androexpertise olarak bu tabuyu yıkmaya çalışıyoruz. Eğer cinsel eğitim tamamsa, sağlıklı yaşıyorsak, hayatımızda spor varsa, Akdeniz besleniyorsak, burada beslenmenin de altını çizmek lazım. Çünkü bizim sağlığımızı koruyacak tek beslenme metodu Akdeniz beslenmedir. Ve vegan, ve ne, ne diyorsunuz? Vegan, vejeteryan, pesketeryan, bilmem ne, ıvır zıvır. Arkadaşlar bunların hepsi yalan. Hadi diyetisyenler aşağıya yazsınlar ya da bu Steve yazsın. Arkadaşlar gerçek sağlığımızı korumaya sadece androloji de değil. Akdeniz beslenirseniz İtalyanlar gibi uzun yaşarsınız. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Covid'de en çok yaşlı ölümü nerede oldu? İtalya'da oldu. Sebebi neydi? Çünkü en çok yaşlı orada var. <laughs> O bir dünyada o kadar yaşlı yoktu ki. doksan beş yaşında adam Covid'den öldü. Neden? Akdeniz besleniyordu. Akdeniz beslenme kanıtlanmış hem ürolojik hem androlojik hem de genel olarak sağlığa en uygun diyet. Bunu bir daha bir daha bir daha bir daha ters çevirip düz çevirip yok işte şu bilmem ne taryan, şu bilmem ne faryan dememize gerek yok. Bu yumurtanın sarısını eskiden yemeyin şimdi yiyin ya da ikisini birden yiyin ya da yemeyin gibi bir şey değil. Siz beyaz etten zengin, yeşillik tandanslı beslenirseniz, spor yaparsanız, alkol ve tütün mamulleri kullanmazsanız, hayatınızda stres faktörlerini uzak tutarsanız, mevcut hastalıklarınızı daha küçücükken tanı koyup çözerseniz yaşlılığınızda da çocuk sahibi olabilirsiniz. Yaşlılığınızda da istediğiniz zaman ereksiyona gelebilirsiniz. Çocuk sahibi olmanın dışında ayrıca cinsel isteğiniz de her zaman şu an olduğu gibi on sekizde kalır. Demek ki aslında yaşlanan erkek sendromunda veya yaşlılıkta cinselliğin temelleri gençken atılıyor. Demek ki bu videoyu izledikten sonra hayat tarzımızı, yaşımız kaç olursa olsun değiştirmek bize yararlı olacak. Hadi bakalım, sağlıkla yaşlanın. Yaşlandığınızda görüşmeyelim.